Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Memleket yanıyor. Ya da birileri memleketi yakıyor. Birileri yakarken memleketi, birileri de bakıyor. Tabii ki çalışanlar, canlarını kaybedenler, malını mülkünü kaybedenler ve mücadele edenler var elbette. Ama bu öyle insan yardımıyla söndürülebilecek yangın değil bu yangınlar. Bu yangınlar cehennem yangınlarından beter yangınlar. Komplo teorilerini hiç sevmem biliyorsunuz. Ama bana öyle geliyor ki birileri memleketi yakıyor. Hele bizim bulunduğumuz, bizim yaşadığımız bölgede neredeyse her taraf yangın. Ormanlarımız cangıl, bakımsız. Ormanlarımızın içinde girip şişeler kıranlar, yemek yiyip öteberiye atanlar her şeylerini. Pis bir milletiz. Hepimiz değil. Ama pis bir millet olarak tanımlanabiliriz. Girdiğimiz yeri tarumar ediyoruz. Girdiğimiz yeri berbat ediyoruz. Batırıp çıkıp gidiyoruz. Kötü bir kültür karmaşasının içinde bocalanıp duruyoruz. Şu yaşadığımız yerleri bir gelip görseniz. Çok affedersiniz, çok özür dilerim. Ama tam halk tabiriyle söylemem gerekirse ortalığı bok götürüyor. Bu nasıl pis bir millet ya? Bu nasıl pis, iğrenç bir millet? Hepsi değil. Ama çok önemli bir bölümü. Diyeceksiniz ki ya dedeciğim daha geçenlerde söyledin, halka hakaret ettiğin için yargılanıyormuşsun. Yargılanayım. Ne yapayım ya? Ne yapayım canlarım ya? Yani bu millet övülecek bir millet dersem elbette bu milletin övülecek kişileri, insanları var. Çok. Milyonlarca. Ama o milyonlarcadan çok daha fazlası pis, pasaklı, iğrenç, sorumsuz. Ya canlarım, bir ülke düşünün. Ülkenin Cumhurbaşkanlığında 13 tane uçak var. 13 tane uçak var. Memleket yanıyor, memleketin, devletin uçağı yok. Yangın söndürmeye uçağı yok. Görüyoruz buradan geçiyor helikopterler. Kaç litre? 300-500 litre su alıyorlar denizden. Gitmesi gelmesi sırasında en az 20-25 dakika vakit geçiyor. Ya böyle yangın söner mi ya?
Nerede Türk Hava Kurumu'nun yangın uçakları ya? Depolarda bekliyor. Ya ne istiyorsunuz Türk Hava Kurumu'ndan ha? Ülkeyi yönetenler ne istiyorsunuz? Ne gıcınız var? Adının başında Türk kelimesi var diye mi korkuyorsunuz? E ne yapalım o zaman? Nasıl olsa değiştiriyorsunuz Türk yazan her şeyi. Onu da değiştirin bari de memleket yanmasın. Onu biz sineye çekeriz, yeter ki memleketimiz yanmasın. Ayıptır be. Üzülüyorum canlarım ya. Sabah sabah güne böyle başlamak hiç istemediğim bir şey. Ama inanın uzak durmaya çalışıyorum. Sevgilim o kadar üzgün, o kadar üzgün ki. Her baktığı yerde adeta penceremizden her baktığı yerde yangın görüyor gibi. Hemen sesleniyor. Aa, bir yerden daha duman geliyor diye. Haklı, kuşkulanıyor, endişeleniyor, yüreği yanıyor. Yüreğimiz yanıyor. Memleketimiz yanıyor ya. Ama bu arada AKP iktidar partisi nelerle uğraşıyor? Farkındasınız değil mi? Nelerle uğraşıyor? Bir de şimdi Yasin Aktay diye biri çıktı başımıza. Adam mizah mı yapıyor, şaka mı yapıyor, espri mi yapıyor onu da anlayamıyoruz. Baktığınız zaman suratına ciddi birisine benziyor. Hatta profesörmüş, öyle söylüyorlar. Hatta birisi ise bana mesaj atmış, çok güzel ut çalar diyor. Bu kadar güzel ut çalan birisi demek ki müziği seviyor. Müziği seven bir insan, insanları da sever. Ama bu insanları sevmiyor. Bunu sevdiği insanlar sadece İhvan-ı Müslim. Yani Müslüman kardeşler. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarını sevmiyor. Sevse aç olan insan açım diye bağırmazmış. Öyle söylüyor. Ya ne ayıp şey ya. Aç insan neden açım diye bağırmaz? Ya Rusya iken, Rusya, Çarlık Rusyası iken 1917 devrimi yapılmadan önce aç, zavallı, sefil Ruslar sokaklarda ekmek, açız diye bağırıyorlardı. Evet. Önce ekmek diye bağırdılar, açız diye bağırdılar. Rusya'nın entelektüelleri, Lenin takımı, açız, ekmek kelimesinin yanına özgürlük, eşitlik, kardeşlik diye ayrıca duygusal sömürü lafları da eklediler. Ama halk sokaklara ilk döküldüğünde hürriyet diye değil, açız diye bağırıyordu. Ekmek diye bağırıyordu. Fransa'da da öyleydi. Fransa ihtilalinden önce. Evet.
Eşitlik, kardeşlik, özgürlük lafı çok güzel bir laf. Elbette çok güzel bir laf ama o entelektüellerin ihtiyacıydı. Fransız halkının, Fransız köylülerinin eşitlikten, özgürlükten, hürriyetten hiç haberleri yoktu. Onların karınları açtı. Onların karınları aç olduğu için Marie Antoinette kraliçe ekmek bulamıyorsalar pasta yesinler demişti. Yani makarna yesinler demişti. Sanki makarna sudan yapılıyor. Canlarım ya, bu insan, bu Yasin Aktay kim değil mi biliyorsunuz. Bugünkü Korkusuz Gazetesi'nde de yine ondan bahsettim. Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı bu adam. Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı. Neyse, önce şu yangınla ilgili iki CHP milletvekilinin açıklamalarını sizlerle paylaşayım da sonra geçeyim Yasin Aktay'a. Milletvekillerinden biri Süleyman Bülbül, Aydın CHP milletvekili. Diğeri de Süleyman Girgin, Muğla milletvekili, yani bizim yaşadığımız ilin milletvekili. Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu üyesi Süleyman Bülbül, yani Aydın CHP Aydın milletvekili, orman yangınlarında Türk Hava Kurumu uçaklarının hangarlarda çürümeye terk edildiğini belirterek Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'yi istifaya davet etti. Ben de diyorum. Süleyman Bey, Süleyman Bülbül Bey yerden göğe kadar haklı. Muğla CHP milletvekili Süleyman Girgin ise şöyle dedi. 9 tane filo alınıyor bu ülkeye. 630 milyon liraya buraya saray yapılıyor. Nerede bu uçaklar? Tarım ve Orman Bakanı'nın biraz utanması, arlanması varsa derhal istifa etsin. Memleket yanıyor. Tarım Orman Bakanı'nın istifa etmeye niyeti bile yok. Evet, niyeti bile yok. Öyle oturuyor da. Evet canlarım, bu Yasin Aktay katıldığı bir televizyon programında zaten aç olan açım diye bağırmaz. Açım diyen insan bugün bu işin sömürüsünü yapan insandır. İşi politize etmeye çalışan insanlardır dedi. Neymiş? Aç olan insan açım diye bağırmazmış. Cemal Kaşıkçı, Suudi Arabistan asıllı Amerikalı gazeteci. Suudi Arabistan Başkonsolosluğunda, hatırlıyor musunuz, öldürüldü. 1000 parçaya bölünerek farklı bavullarla taşınan parçalarının nerede olduğunu halen kimse bilmiyor. Peki merhum Cemal Kaşıkçı'nın en son görüştüğü, hatta başkonsolosluğa girmeden önce görüştüğü, yanında nişanlısı da varken kimdi biliyorsunuz değil mi? Türkiye'de Müslüman Kardeşler Örgütü'nün, yani İhvan-ı Müslim'in temsilcilerinden biri olan AKP milletvekili Yasin Aktay vardı.
Evet, şimdi Cumhurbaşkanı Başdanışmanı. Kimileri, ben değil, asla hayatta öyle şey yapmam zaten. Kimileri bu Yasin Aktay'a soru sordular. Dediler ki ya bu Cemal Kaşıkçı'yı sen Suudi Arabistan konsolosluğuna bilerek mi götürdün? Haklı olarak itiraz etti. Hayır olur mu falan gibilerden değil mi? Haklı olarak itiraz etti. Ama aynı adam bugün aç olan insan açım diye bağırmaz diyor. Peki suçsuz insan suçsuzum diye bağırıyor da aç insan neden açım diye bağırmıyor Yasin? Neden bağırmıyor kardeşim? Bu nasıl bir profesör mantığı? Profesör dediğin insan felsefesi olan ama aynı zamanda mantıklı konuşması gereken bir akademisyendir. Değil mi? Yasin kardeş, o gün sen suçsuzum diye bağırırken haklısın. Bugün insanlar açım diye bağırırken haksız. Onlar aç falan değil, yalan söylüyorlar. O zaman biz senin doğru söylediğini nereden bileceğiz? Bak sen kendin diyorsun işte. Aç insan açım diye bağırmazsa suçsuz insan da suçsuzum diye bağırmaz. Canlarım, bakın başka bir şey daha var. Yasin Aktay ne diyor? Evet, ekonomi konusunda benim kendi kişisel paradigmam biraz daha manevi boyutla çok irtibatlıdır. Ben rızka inanırım. Rızkın Allah'tan olduğuna inanırım. Biz genellikle öyle inanırız. Bizim toplumumuz da böyle inanır. Bizim toplumumuz değil, bizim toplumumuzun da bir kısmı inanır. Tamamı inanmaz. Çalışmıyorsan Allah sana niye rızk versin yattığın yerde ya? Ya niye versin ya? Yani Allah tembeli sever mi yani? Ha, Allah tembeli sever. Ha, bu kulum benim ibadetinde, namazında, abdestinde bana olan borcunu ödüyor. Hadi ben şuna rızk göndereyim. Hiç çalışmıyor. Tembel, beceriksiz, geri zekalının teki. Sadece öbür dünyaya çalışıyor. Ya Allah'la alay etmektir bu be. Allah'a hakarettir bu be Yasin Aktay. Allah neden rızk versin tembel bir insana? Efendim, Suriyeli mülteciler 5 milyona yakın mülteci Türkiye'ye rızklarıyla beraber gelmiş. Bizim geleneklerimizde misafir bereketiyle gelirmiş. Ya kardeşim, rızklarıyla beraber geleceklerse, rızklarını Allah onların veriyor idiyse Suriye'de neden vermedi o rızkı? Ha niye vermedi Suriye'de rızkı da buradan Suriye'den buraya kaçmalarına yardımcı oldu? Öyle kader. Değil mi? Allah ben size Suriye'de rızk vermeyeceğim, Türkiye'de vereceğim rızkınızı dedi. Onları Türkiye'ye gönderdi Allah. Allah gönderdi. Yasin'e göre öyle gönderdi canlarım benim. Şimdi biliyorum bazı Müslüman kardeşlerim, dostlarım, iyi inançlı Müslümanlar da kızacaklar bana. Yani mütedeyyin olanlar da kızmayın. Kızmayın kardeşim. Ne olur kızmayın. Buna kızın, bana ne kızıyorsunuz ya? Birincisi Allah tembel insana rızk verir iddiasında.
Adam memleketini bırakmış. Memleketini koruması gerekirken, memleketinde memleketi için, özgürlükleri için savaşması gerekirken kaçmış. Türkiye'ye sığınmış. Rızkıyla gelmiş Türkiye'ye. Yahu kardeşim, Yasin Bey kardeşim, bu Suriyeliler Türkiye'ye gelmeden önce Türkiye'de kişi başına milli gelir 12.594 dolardı. Yani bunlar rızklarıyla gelmeden önce. Ya bunlar nasıl bir rızkla geldiler ki Türkiye'ye? Onların geldiği günden bu yana son 8 senedir rızkımız, bizim rızkımız da kesildi. En son 2020 senesi kişi başına milli gelir 8.500 dolar. Bugün o kadar da yok. Bugün o kadar da yok. Neden? Çünkü o zaman dolar 5.95'ti. Şimdi dolar 8.50. Hatta 8.60. Hani rızklarıyla gelmişlerdi? Ne oldu? Allah onları buraya gönderince rızklarını unuttu mu? Rızklarını kesti mi? Ya zaten bunların rızkları falan yok. Allah bunlara rızk verecekti. Verseydi Suriye'de verirdi. Allah demek ki bunları lanetlemiş. Bunlar Türkiye'ye lanetleriyle geldiler. Bizim de rızkımızı kestiler. Ama kardeşim, benim Müslümanım nasıl bir Müslüman ya? Bu Yasin gibilere inanıyor ya. Ya iyi bir Müslüman, inançlı bir Müslüman, samimi bir Müslüman bu Yasin Aktay'a inanır mı ya? Bu nasıl bir din anlayışı? Üzülüyorum canlarım. Böyle konuşunca da geriliyorum canlarım. Aslında hiç sevmediğim şey, bilhassa sabah konuşmalarında bu tarz konuşma yapmaktan inanın nefret ediyorum. Ama ülkem yanıyor. Ülkem yakılıyor. Ayrıca bir de ülkemi bu Yasin Aktay gibiler, insanlarımın, benim şerefli, haysiyetli, onurlu, muasır medeniyetler peşinde koşan insanlarımın yüreklerini yakıyor. Efendim misafir bereketiyle gelirmiş. 5 milyon misafir geldi, bizim bereketimizi de aldı götürdü. Yazıklar olsun. Evet, yazıklar olsun. Canlarım, hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Bu gerginliğimi lütfen benim bağışlayın. Beni lütfen affedin. Hepinizden tekrar tekrar özür diliyorum. Evet, bu gerginliğim için özür diliyorum. Sizin karşınıza böyle çıkmak istemezdim. Ama ben videolarımı biliyorsunuz çekiyorum. Çok acil değiştirmesi gereken bir yer yoksa da aynen bırakıp yayınlıyorum. Tekrar tekrar özürlerimle beraber hepinizi sevgiyle gözlerinizden, yanaklarınızdan öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzellerim.